On dakika sonra evli bir çift olacağız. İnanamıyorum. Rüya gibi. Ama ben zaten biliyordum, ilk görüşte doğru adamı seçeceğimi biliyordum.
Ya Mürüvvet. Yani aslında ben de doğru adam sayılmam. Aslında hiç değilim. Hani ticaretle uğraşıyorum demiştim ya mesela. Yalan. Doğru söylüyorlar, ben serseriyim. Bir ara mafyacılık işine girdik, onu da tutturamadık.
Sen kuyumcunun ortağı değil misin?
Ha, ortağıyım.
<laughs> Ya, vergi levhası olan serseri mi olur Selim? Sen de.
Ama bak benim içkim kumarım da var ha. Bir de ben çok kavga ederim.
Ben de çok güzel meze hazırlarım. Hem erkeklerin kumarı can sıkıntısından. Ya bak benim babam da daha önce kumar oynarmış ama sonra ben dünyaya gelmişim ve evine öyle bir bağlanmış ki. Bak bizim de çocuğumuz olduğu zaman sen de
Güzel kızım. Bir şeye ihtiyacın var mı anne?
Ya ben bir dışarı bakıyorum. Gelen giden kim gelmiş bir bakayım.
Çok güzel oldun anne.
Derya böyle geçelim mi? Bak burası boş.
Ben çantamı unuttum arabada. Gideyim alayım, içinde kimliğim var. Nikah şahidiyim ya. Sorarlar falan.
Bir şeye ihtiyacınız var mı yok mu diye bakayım dedim. Var mı? Yok mu? Selim. Evlenme ya. Evlenme işte.
Ya kız içeride gelinlikle. Üç dakika sonra nikah var.
Ben işlerin buraya kadar geleceğini bilmiyordum. Son ana kadar yapmazsın sandım. Zorla sevdirdin kendini. Ben de seni seviyormuşum. Yeni fark ettim. Seviyormuşum seni dedim. Sana diyorum. Duydun mu?
Ben sana ölüyorum lan. Ne yapacağız ya? Ben damat, sen nikah şahidi.
Nikah şahidi ata binmiş ya nasip demiş. <laughs>
Sen mi beni kaçıracaksın, ben mi seni kaçırayım?
Tabii ki ben seni kaçıracağım. Koş.
Sen de gelin gibi olmuşsun.
Tabii oğlum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.